Merhaba, bugün on sekiz Kasım. Yine hareketli, yine tartışmaların birbirine karıştığı, Polonya'da gündemin hiç hız kesmediği bir günle karşınızdayım. Son yirmi dört saat içinde yaşanan gelişmeler hem siyasi cephede hem sokakta hem de uluslararası arenada oldukça sert bir tablo çiziyor. Bugün aktaracağım başlıkların her biri kendi içinde bir dosya niteliğinde ama hepsini sıralı bir akışla sizlere sunacağım. Çünkü her biri diğerine bağlanıyor ve ortaya geniş bir resim çıkıyor. Önce siyasi iklimle başlayalım. Polonya siyasetinde tansiyonun giderek arttığı bir dönemden geçiyoruz ve bugün bu tabloya yeni tartışmalar eklendi. Hükümet kanadı, ekonomik dengelerle ilgili yaptığı açıklamalarda oldukça temkinli bir ton kullanırken muhalefet bu temkinin aslında bir belirsizlik göstergesi olduğunu savunuyor. Özellikle bütçe açığı, enerji maliyetleri ve toplumdaki memnuniyetsizliğin artması hükümet üzerinde baskıyı yükseltiyor. Bazı uzmanlar önümüzdeki haftalarda ekonomi politikalarında daha sert söylemlerin geleceğini düşünüyor. Toplum tarafında da bu gerginliğin yansımalarını sıkça görüyoruz. Şimdi ikinci büyük başlığa geçelim. Varşova, Krakow ve Wrocław üçgeninde bugün sokakları hareketlendiren birkaç olay yaşandı. Varşova'da sabah saatlerinde bir otobüs durağında yaşanan kavga kısa sürede sosyal medyada yayıldı. İki kişi arasında başlayan sözlü tartışma bir anda büyüyerek fiziksel bir kavgaya dönüştü. Olay yerine polis ekipleri intikal etti fakat taraflar birbirinden şikayetçi olmadı. Bu tür sokak olaylarının son günlerde artması polis kaynaklarının dikkat çektiği bir konu haline geldi. Krakow'da ise daha dramatik bir dosya vardı. Bir apartman dairesinde çıkan yangın mahallede büyük panik yarattı. İtfaiye ekipleri hızlı bir müdahale ile yangını kontrol altına aldı. Bir kişi göğüs ve boğaz bölgesinde duman zehirlenmesi nedeniyle hastaneye kaldırıldı. Doktorların açıklaması kişinin hayati tehlikesinin olmadığı yönünde. İlk incelemelerde yangının elektrik tesisatındaki kısa devreden çıktığı tahmin ediliyor. Ancak soruşturma sürüyor. Mahalle sakinleri bu olaydan sonra eski binalardaki denetim eksikliğine dikkat çekiyor. Şimdi gündemin en sert dosyalarından birine geçiyoruz. Polonya'nın doğu sınır hattında bugün yine hareketli saatler yaşandı. Sınırı yasa dışı olarak geçmeye çalışan bir grup tespit edildi ve sınır muhafızlarıyla sıcak bir kovalamaca yaşandı. Grup dağlık alanlara doğru dağılmaya çalıştı ancak ekipler dört kişiyi yakalamayı başardı. Son haftalarda artan sınır baskısı hem yerel hem ulusal basında geniş yankı buluyor. Hükümet bu konuda daha sıkı tedbirlerin gündeme gelebileceğini belirtiyor. Bir başka güvenlik dosyası Łódź bölgesinde geldi. Bir markette yaşanan hırsızlık olayında iki genç çikolata ve birkaç enerji içeceği çalmaya çalıştı. Olay çalışanın dikkatini çekince gençler kaçmaya başladı. Polis ekipleri kısa sürede gençleri yakaladı ve ailelerine teslim etti. Sosyal medyada bu olayın yankısı büyük oldu çünkü toplumun ekonomik sıkışmışlığı bu tarz küçük hırsızlıkların artmasına neden oluyor. Ekonomistlerin yaptığı analizlerde de bu tabloya sıkça vurgu yapılıyor.
Şimdi biraz uluslararası arenaya geçelim. Bugün Avrupa Birliği cephesinde Polonya ile ilgili çok kritik bir konuşma yapıldı. Brüksel'de düzenlenen basın toplantısında Polonya'nın bütçe konularında daha disiplinli olması gerektiği ifade edildi. A B temsilcileri fonların serbest bırakılması için belirli reformların hızla uygulanması gerektiğini hatırlattı. Özellikle yargı bağımsızlığı ve mali disiplin maddeleri masada önemli başlıklar olarak yer alıyor. Polonya hükümeti ise gerekli adımların atıldığını, sürecin objektif ilerlemesi gerektiğini savunuyor. Şimdi iç gündemin en çarpıcı sosyal dosyalarından birine geçiyoruz. Bugün sabah saatlerinde Łomża'da yaşanan bir trafik kazası ülke genelinde büyük yankı uyandırdı. Kaygan yolda hızla ilerleyen bir araç kontrolünü kaybederek karşı şeride geçti ve bir kamyonla çarpıştı. Araçtaki iki kişi ağır yaralandı. Kazanın hemen ardından yol trafiğe kapatıldı. Polis hem hava sıcaklığı hem de yol şartları nedeniyle sürücüleri uyarıyor. Önümüzdeki günlerde sıcaklıkların daha da düşmesi bekleniyor. Varşova'da ise farklı bir sağlık dosyası gündeme damgasını vurdu. Kadın sağlığıyla ilgili belediyeden yeni bir kampanya duyuruldu. Ücretsiz taramalar özellikle düşük gelirli kadınlara yönelik planlanıyor. Belediye bu kampanyanın şehir genelinde geniş yankı bulmasını ve halk sağlığı açısından önemli bir adım olmasını hedefliyor. Sağlık uzmanları erken teşhisin önemine dikkat çekmeye devam ediyor. Şimdi biraz daha ilginç ve şaşırtıcı bir dosyaya bakalım. Poznan'da bugün yapılan bir operasyonda evde yasal olmayan egzotik hayvanlar bulundu. Komodo ejderi, yasa dışı yollarla getirildiği iddia edilen birkaç sürüngen türü ve koruma altında olan iki kuş türü bulundu. Polis bu hayvanların nereden getirildiğini araştırıyor. Uzmanlar bu tür yasa dışı hayvan ticaretinin sadece Polonya'da değil tüm Avrupa'da artış gösterdiğini belirtiyor. Gündemdeki bir diğer kritik konu da enerji fiyatları. Bugün açıklanan yeni grafiklerde kış öncesi enerji maliyetlerinde keskin bir yükseliş görüldü. Özellikle doğalgaz ve elektrik fiyatları artmış durumda. Haneler bu durumdan ciddi şekilde etkileniyor ve hükümet destek paketlerini yeniden değerlendirme sinyali veriyor. Uzmanlara göre bu kış enerji faturaları birçok aile için önemli bir yük oluşturacak. Bir başka gelişme de eğitim cephesinden geldi. Bazı okullarda öğretmen eksikliğinin ciddi seviyelere ulaştığı ortaya çıktı. Özellikle matematik, fen bilimleri ve yabancı dil branşlarında açıklar büyüyor. Okul yöneticileri bu durumun eğitim kalitesini düşüreceğini ve öğrencileri zorlayacağını söylüyor. Şimdi son düzlüğe yaklaşırken uluslararası tabloya bir daha bakalım. Orta Doğu'da tansiyon bugün yine yüksekti. İsrail ve Gazze hattında çatışmaların sürdüğüne yönelik yeni bilgiler geldi. Ateşkes ihtimali konuşulsa da sahadaki gelişmeler henüz böyle bir noktaya yaklaşmış görünmüyor. Avrupa ülkeleri ise arabuluculuk konusunda daha aktif bir rol üstlenmeye hazırlanıyor. Bugünü kapatmadan önce Polonya genelinde artan grip vakalarıyla ilgili bir hatırlatma yapalım. Sağlık Bakanlığı son beş günde vaka sayılarının ciddi şekilde yükseldiğini açıkladı. Özellikle çocuklar ve yaşlılar için hem hijyen hem de aşı konusunda uyarılar yineleniyor. Evet, bugün on sekiz Kasım haber akışı böyleydi. Her dosya kendi içinde ağır ve önemli. Polonya'da siyasi belirsizlik, sokak olayları, güvenlik tehditleri, uluslararası açıklamalar ve ekonomik baskılar bir araya gelerek yoğun bir tablo oluşturuyor.
Her gün yeni bir gelişme geliyor ve bu gelişmeler hiçbir zaman tek başına durmuyor. Hepsi birbirine bağlı ilerliyor. Bugünlük aktarımı burada noktalıyorum. Yarın yine aynı saatte tüm yeni başlıklarla karşınızda olacağım. Görüşmek üzere.